Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlere İslam tarihinden çok özel, unutulmaz bir sünneti anlatacağım. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hastalara şifa olması için uyguladığı mucizevi dua ve tedavi yöntemini hiç duydunuz mu? İşte bugünkü videomuzda bu şifa duasını ve nasıl uygulandığını adım adım öğreneceğiz. Bu olay Hazreti Aişe radıyallahu anha validemiz tarafından şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi kendisinden şikayet ettiğinde veya vücudunda yara, bere olduğunda parmağını yere koyar, toprağa hafifçe değdirir, ardından tükürüğüyle karıştırır ve ağrıyan ya da yaralı bölgeye sürerdi. Sonra şu duayı okurdu: Bismillah, türbetu ardina, birikkatı ba'dina, yüşfa bihi sakimuna bi izni Rabbina. Anlamı Allah'ın adıyla. Yeryüzümüzün toprağıyla ve bizden birimizin tükürüğüyle, hastamız Rabbimizin izniyle şifa bulur. Bu hadis, Buhari, Müslim, Ebu Davud gibi muteber kaynaklarda yer alır. Rivayetlere göre Peygamberimiz işaret parmağını yere koyar, toprağı hafifçe alır, tükürüğüyle karıştırır ve o karışımı hastanın ağrıyan yerine sürerdi. Bu sadece fiziksel bir uygulama değildir, aynı zamanda Allah'tan şifa istemenin de bir yoludur. Süfyan İbni Uyeyne, rahimehullah, hadisi anlatırken, Resulullah'ın nasıl yaptığını göstermek için parmağını yere koyup kaldırmıştır. Bu uygulama, okuyup üfleme, yani rukye sünnetinin en güzel örneklerindendir. Bazı alimlere göre burada özel olarak Medine toprağı kastedilmiş olabilir. Ancak sahih görüşe göre bütün topraklar bu uygulamaya dahildir. Kazi, rahimehullah, tükürüğün sağlık kazandırma ve zararlara karşı koruma özelliği olduğunu belirtmiştir. Eski tıp anlayışında kişinin kendi memleketinin toprağının, bedeninin doğal yapısını koruduğuna inanılırdı. Bu yüzden sefere çıkan kişilere kendi toprak ve sularını yanlarında taşımaları tavsiye edilmiştir. İbn Allan şöyle der: Bunu yapamayan kimse her toprakla ve her tükürükle de tatbik edebilir. Ancak burada amaç, Allah'tan şifayı istemektir, toprağın veya tükürüğün kendisinde mucize aramak değildir. Değerli dostlar, İslam'da tedavi yöntemleri sadece ilaçlarla sınırlı değildir. Manevi şifa da çok önemli bir yer tutar.
Peygamberimizin bu uygulaması maddi ve manevi şifayı birlikte ele alır. Unutmayalım, şifa yalnızca Allah'tandır, bu yöntem ise bir vesiledir. Bu güzel sünneti hayatımızda uygulamak ve unutmamak gerekir. Eğer siz de böyle kıymetli sünnetleri öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın.